Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Afrika süt çalısı bitkisinden üretim yapacağız. İki çeşit, iki türü var yani elimde şu an. Köyden getirdiğim böyle alacalı yapraklı olan koyu renkli. Bunu üretimi bu şekilde dalından keserek çelik halinde böyle doğrudan toprağa dikerek yapılıyormuş. Biri bu. İkisini yan yana ekeceğim. Çünkü ikisi yan yana olduğu zaman görseli çok güzel oluyor. Evet, videosunu da paylaşmıştım. Böyle. Bu da yeşil yapraklı olanı. Bunun ikisini aynı şekilde ekim yapacağız. Böyle daha kolay oluyormuş. Suda köklendirme yapıldığı zaman da oluyormuş. Fakat o daha uzun sürüyormuş. O yüzden bu şekilde dikimini yaptık. Toprağımızın içerisinde perlit var, vermikülit var, biraz kum var ve pomza taşı var. Yani bildiğiniz kaktüs toprağına benzer sukulent toprağı gibi bir toprak türünü seviyormuş. Bu nedenle bu şekilde bir toprak hazırladım ve içerisine dikimimizi yaptık. Böyle gördüğünüz gibi İnşallah tutar ve güzel güzel büyürler. Buralarda hep toprak yaptım tabii ki. Şöyle de buraya ektim. Gördüğünüz gibi yapraklarından da ektim. Tutacaklar mı bakalım. Her bitki sonuçta yapraktan da üreyebiliyor. Bu da üreyecek mi? Bunu da bu şekilde yaprak ekerek çoğaltmaya çalışacağım. Olacak mı? Şu şekilde de buraya ektim kırarak. Bir de böyle sade dalı var. Kırdığım. Onu da yanlarına bu şekilde ekim yapacağım. Olursa o şekilde de bir çoğaltım olmuş olacak. Bu da diğerinin dalı. Şöyle ekelim. Arkadaşlar bunlar suyu fazla sevmiyor. Sukulentler gibi, kaktüsler gibi aynı şekilde üretimi uzun süre susuzluğa dayanan bitkilermiş ve zor bulunan bitkilerdenmiş. YouTube'da bayağı bir arattım. Bir iki videosunu bulabildim. Süt çalısı dediğim zaman süt ağacı kaktüsü çıkıyor genellikle.
Aratarak buldum ve nasıl çoğaltıldığına bakarak bu şekilde üretime geçtik bakalım. İnşallah hayırlısıyla tutar ve güzel güzel büyürler. Büyümüş hallerinde hep birlikte görürüz inşallah. Kanalıma abone, unut, abone olmayı unutmayınız. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.